Siz sürekli sorup durdunuz, ben sürekli erteleyip durdum, kaçıp durdum ama nereye kadar kaçabilirim? Sonunda o çok istediğiniz oda tanıtımı, ekipman tanıtımı, oda vlogu, ne diyorsanız artık ismine geldi. Yani sürekli soruluyor nasıl bir hayat yaşıyorsun, nasıl ekipmanlar kullanıyorsun, nasıl bir düzenin, nasıl bir yaşantın var diye soruyorsunuz. Ben de şu şekilde geçiştiriyorum. Hani eskiden fakir bir hayat yaşıyordum, şimdi çok şükür birazcık daha iyi. İyi sayılmayacak bir evin içerisine konulan iyi video ekipmanları var sadece. Bu kadar diyordum. Gerçekten de o kadar. Ama yine de isteğiniz üzere bugün bütün ekipmanlarımdan, bütün kullandığım video ve ses ekipmanlarımdan size bahsedeceğim. Neden bu kadar gecikti? Şu anda görüyorsunuzdur. Bir önceki videoya göre şu an çok büyük bir kalite farkı var. Ben de görüntüyü bu seviyeye ulaştırmayı bekliyordum. Ekipmanlarım sürekli değişiyor çünkü ve ben en iyisi olmak için çabaladığım için sürekli değişmeye de devam edecek. Belirli bir seviyeye gelince yayınlarım diye düşündüm. O belirli seviyeye de sanırım geldik artık. O zaman isterseniz şu anda bulunduğum odayla, hayatımla, kendimle, ekipmanlarımla sizi baş başa bırakayım. Kapıyı açıp eve girdiğimde kocaman bir ışık karşılıyor şu an beni. Buradan başlayalım. Burada bir ayakkabılık var. Dümdüz ayakkabılık, içinde ayakkabılar var. Burada bir çocuk odasına giriş var. Şunu ekleyeyim. Sadece bu odayı göreceksiniz bugün. Evin diğer taraflarını göstermeyeceğim çünkü ailemle yaşıyorum. Şuradan başlayayım. Burada bir yazı var. Everything you need, nothing you don't. Ne anlama geliyor? İhtiyacınız olan her şey, ihtiyacınız olmayan hiçbir şey. Neyden bahsediyorum peki? Kitaplardan. Burada benim kitaplığım var. Bundan bir iki sene önce falan çok fazla merak salmıştım. Burada görebileceğiniz üzere <laughs> piyasadaki bütün kişisel gelişim kitapları bende var. Yani en iyilerinden bahsediyorum. O zamanlarda bunları okuyarak çok güzel bilgiler edindim. İşime başlamadan önce çok yardımcı oldular. Size de bu kitapların arasından üç tane öneri yapayım hatta. Bir saniye bulayım onları. Buldum. Bu üç kitap benden size öneri olsun. Görünmüyorlar. Şurada göstereyim. Babil'in en zengin adamı, İnsan Ne ile Yaşar ve Outliers. Bunlar üç tane güzel kişisel gelişim kitabı. Üçünden çok faydalandım. Bu kişisel gelişim kitabı değil, pardon. Bu Tolstoy'un bir kitabı. İnsanın hayatının anlamını arıyor bu kitapta. Ve çok güzel bilgiler edindiğim çok anlamlı bir kitaptı o da. Bu üçünü size önerebilirim. Koyduk, devam ediyoruz. Burada bir ayna var. Klasik önünde bakım ürünleri, saç spreyi falan. Burada bir kamera var. Kameralara geleceğiz. Döndüğümüzde koridor kapısı ve odaya girmeye başladık. Burada bomboş kare bir ekran var. Televizyon var. Hiçbir işe yaramıyor artık. Sevmiyorum. Gerçekten izlemiyorum. Açılmıyor. Belki de üç senedir açılmıyor bu. İyi ki de açılmıyor yani. Üste geldiğimde burada benim için çok anlamlı bir şey var. Onu da şurada göstereyim. Bunun anlamı nedir? Altta bir bilgisayar parçası, yani bir teknolojik alet var. Üstte de Türk bayrağı var. Bunun anlamı şu: teknolojiyi kullanarak Türk bayrağını dalgalandırmak, vatanıma, milletime faydalı bir insan olmak anlamına geliyor bu. Çok anlamlı, çok güzel bir parça. Zaten burada duruyor, duracak da. Burada yine peçete var, arabalar, boş kablolar. Benim motorum var, onun anahtarı. Burada anılar var. Şu üsttekini bıraktım oraya.
<laughs> Bilin bakalım bu kim? Benim küçüklüğüm, dolmuştayım. <laughs> Giderken çekmişler beni. Burada bir kalemlik var. Önceden metinlerimi şeye yazıyordum, deftere yazıyordum. Artık bilgisayara yazıyorum. Burada şu anda çekim yaptığım telefonun kılıfı var. on dört Pro Max. Burada da o büyük deprem, altı Şubat depreminin bize bıraktığı bir anı var. Geçmiş olsun diyeyim, çok uzatıp üzerinde konuşmaya gerek yok. Şimdi bu televizyon tarafı böyleydi. Şundan bahsedeceğim size. Bunu aldım. Şimdi bu nedir? İçinde nakit paralar var. Kumbara diyebilirsiniz ama bu bir kumbara değil. Bu bir tasarruf kutusu ismini verdim ben. Kendi <laughs> icadım. Bunun içine ben normalde nakit taşımıyorum arkadaşlar. Elime geçen bütün nakit paraları atıyorum bir ay boyunca. O bir ayın sonunda bunun içinde diyelim iki yüz lira birikiyor ve o sağa sola gidecek olan iki yüz lirayı toplamış oluyorum ve herhangi bir faturam bedavaya gelmiş oluyor. Bu tasarruf kutusu. Öyle bir isim vardı işte şimdi. Çok da bir anlamı yok yani. Bıraktım. Böyle bir şey yapmanızı öneririm size. Şimdi geldik asıl en eğlenceli yerlerden bir tanesine. Burası benim videoları ana çektiğim yer. Burada bir MacBook Air M bir var. Muhlis Akkoca'nın eski <laughs> bilgisayarıydı bu. Bizzat ondan aldım. Çok severim. Çok da güzel YouTube eğitimleri var. Kanalına bakabilirsiniz. Burada okuduğum, biliyorsunuz ben algı yönetimini severim. Manipülasyonu severim. Yapıyorum da. <laughs> Yapacak bir şey yok. O yüzden medyada algı yönetimi kitabı var. Bakabilirsiniz. Daha ben başlamadım ama güzel bir kitap olduğunu biliyorum. Bir kahve var, bitmiş. Bir kulaklık var. J B L'in güzel bir kulaklık. Burada bir pop filter var. Bu mikrofona ait. Buna takıyorsunuz. Anlatacağım. Oraya da geleceğim. Burada şu anda benim sesimi duyduğunuz Rode. Dur açayım. Burada beni şu anda duyduğunuz yaka mikrofonu var. Rode Wireless Go. Rode'u çok severim mikrofon anlamında. Bu mikrofonu da çok beğenerek almıştım. Böyle ayakta yaptığım çekimlerde kullanıyorum. Böyle bir tane alıcısı, iki tane vericisi var. Şu anda biri benim yakamda, biri elimde. İsterseniz bir konuk alıp onun yakasına takabiliyorsunuz. İki kişilik bir mikrofon yani. Severim. İyi de bir mikrofondur. Devam ediyoruz. Burada dışarı çıkarken aldığım motorun anahtarı ve cüzdanım var. Burada bence dünyanın en iyi mikrofon tutucusu var. Bunu bilenler bilir. Rode P S A bir Plus. Çok pahalı bu arada ama ne yapalım. En iyisi yani. Burada Rode PodMic var. Çok güzel bir mikrofon bu arada. Yani ben birkaç tane mikrofon denedim, değiştirdim ve bana en güzeli bu geldi. Çok yakışıklı bir mikrofon zaten. Şu anda bunu kullanıyorum. İnanılmaz memnunum. Bir ses kartı girişi de var. Ben şu an Type-C üzerinden MacBook'a bağlıyorum. Öyle ses kaydımı alıyorum. İşte bir sorun yaşamıyorum. Mükemmel bir mikrofon. Ya Rode gerçekten bu işi en iyi yapan olabilir. Yaka mikrofonu Rode'tu, tutucu Rode, bu da Rode. Ya inanılmazlar ya. Bu da şu anda beni duyduğunuz mikrofonun, yaka mikrofonunun alıcısı var. Bakın ben konuştukça bu değişiyor. Işığa gelelim. Burada Godox'un S L altmış iki modeli var. altmış watt bir ışık var. Çok güzel softbox. Çok kaliteli bir ışığı var. Işıklarda ışığın kalitesi C R I değeriyle ölçülür ve bunun C R I değeri çok iyi. Yani kamerada çok güzel görünüyor. Yüzünüzün cilt tonunu çok doğru verebiliyor. Bu videoda benim odam gördüğünüz gibi küçük. Odam dışında size vereceğim bir şey, ben o görüntüleri çok kaliteli iki kamerayla çektiğim görüntüyü nasıl çektiğimi anlatacağım. Ona gelecek olursak da siz beni aslında Şu açıdan şöyle görüyorsunuz. Daha yakınlaştırılmış halinde dikey bir şekilde veya yatay bir şekilde görüyorsunuz. Bu Godox S L altmışı öyle bir ayarlıyorum ki ben böyle duruyorum diyelim. Bana kırk beş derece açıyla vuruyor ve yüzümün kalan diğer tarafında bir üçgen oluşuyor. Rembrandt üçgeni diye. Bu yüzümün bir boyut kazanmasını sağlıyor. Ve videolarda aslında daha estetik durabiliyorsunuz bu ışık yöntemiyle. Karanlık kalan bu üçgenin olduğu tarafa da nispeten daha düşük bir ışık vuruyorum. Ve o da yüzümün dolgu ışığı oluyor. Bu şekilde yüzümü aydınlatıyorum. Arka planım içinde çok parlıyor olabilir. Şu an arkasına geçeyim. Godox'un C L on modeli var. Bu ışık çok güzel. Arka plan aydınlatması, ambiyans aydınlatması çok parlak, çok güçlü zaten. Bir tane de orada var. Orada değil, şurada. Onun dışında bahsetmem gereken ışıklardan biri de Nevo Lighting V L kırk dokuz. Bu benim ilk ışığımdı. Gayet güçlü bir ışığı var. Şu an yüzde yedideymiş. Yükseltebiliyorsunuz buradan. Yükselt, yükselt, yükselt. Ya bayağı güçlü bir ışık. Bundan bende üç tane var. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada gördüğünüz gibi. Şu anda etraftalar beni <laughs> aydınlatmaları için. Ama bunların üçü çok memnunum. Fiyatı da sekiz yüz dokuz yüz lira civarındaydı. Bence fiyatına değer. Ben ilk aldığımda üç tane almıştım. Burada az önce bahsettiğim MacBook Air M bir var. Çok güzel bir bilgisayar. Bu dışarı çıktığımda, şehir dışına çıktığımda, misafirliğe gittiğimde, dışarıda işim olduğunda bana inanılmaz yarayan, gayet benim için yeterli bir bilgisayar, bir MacBook. Muhasebe işlerimi de bundan yapıyorum. Bu edit de yaptırıyor bana. Gayet iyi bir bilgisayar yani. Burada duruyor. Ana çekimlerimde bunu kullanıyorum. Çok karışık oldu ama az önce bahsettiğim ışıklandırmayı size göstereyim. kırk beş derece açıyla bana vurdu bu. Ben burada oturuyorum. Karşımda şurada kamera var. Diğeri de nispeten buna göre daha güçsüz bir ışık bu taraftan vuruyor. Ben burada oturuyorum. Kamera buradan çekiyor. Bu kadar. Işıkla alakalı daha detaylı videolar çekmemi istiyorsanız eğer bunu yorumlardan bana belirtin. Ben de kendimi geliştirdikten sonra ışıkla alakalı çok güzel videolar size getirebilirim. Dediğim gibi bunu yorumlarda belli edebilirsiniz. Döndük. Şuradan başlayalım. Burada bir tahta var. Video fikirleri veya not almam gereken, gözümün önünde durması gereken şeyleri buna yazıyorum. Burada herkesin, her gencin bence hayali olan, çok güzel görünen bir yüz bin plaketi var. Önüne gideyim. Evet, burada. Yani bu benim hayatımdaki en büyük hayallerden bir tanesiydi zaten. Şu an beni de görüyorsunuz. Beni görmekten bence bıkmışsınızdır. Beni görmeyin o yüzden. Başarı kalbine ait yüz bin plaketi. Çok uğraştım bunu <laughs> almak için. Aldım bir şekilde. Çalışınca, çabalayınca, ilk adımı bir şekilde atınca buna sahip olabiliyorsunuz. Burada beni videonun <laughs> başından beri çeken bir kamera var. Bu kameraya da geleceğiz. Birazdan kameralara çok detaylıca geleceğiz ve çok önemli orası. Orayı lütfen kaçırmayın. Burada bu C L onların kumandası var. Bunu değiştirebiliyorsunuz buradan. Tuşa bastığınızda o renge geçiyor. Tek sevmediğim yanı arkadan, yani bu taraftan olmuyor. Sadece <laughs> arkasına geçmeniz lazım. Bir sürü modu da var. Mesela ne varmış? Kamp ateşi modu var. Yanıp sönüyor biraz. Mum ışığı var. Ambulans modu var. Polis modu falan var. Bir sürü modu var yani. Şöyle yeşil iyiydi ya. Ha, böyle kalabilir. Devam ediyoruz. Burada yani normal dümdüz bir laptop mouse var. Şunun için kullanıyorum ama burada kalmış. Burada ilk yüz bin olduğumda Emre arkadaşımın bana aldığı başarı kalbi, yani ne denir buna bilmiyorum ama ismimizin yazdığı bir şey var. Bardak altlığı var. Klavye mouse. Şimdi geldik. Bu mouse Şu an şarja takılı. Logitech G Superlight falan bir şeydi. Abi bu mouse dört bin lira mıydı neydi, öyle bir şeydi bak. Bir mouse dört bin lira olmaz. Bir mouse dört bin lira olmaz. Ha tamam çok hafif, evet çok kaliteli. <laughs> Gerçekten mükemmel bir mouse ama yani dört bin lira ne oğlum ya. Klavyeye geldik. Game Booster marka. İnanılmaz görsel şöleni olan bir klavye bu. Modelini tam hatırlamıyorum ama ekrana yazacağım. Bu da iki bin lira civarındadır diye düşünüyorum. Çok güzel görünen bir klavye. Şimdi şuna bir <laughs> açıklık getirelim. Messi mi Ronaldo mu? Bu dünyanın en büyük tartışmalarından bir tanesidir. Bence Messi daha iyi futbolcu. Messi'nin gelmiş geçmiş en iyi futbolcu olduğuna ben de inanıyorum. Ama bu ona doğuştan gelen bir yetenek. Ama Ronaldo sıfırdan tırnaklarıyla kazıya kazıya çıktığı için onu kendime benzetiyorum. Ve benim için dünyanın en ikonik insanıdır. Dünyanın en iyi sporcularından bir tanesidir kendisi. Karakterlerimizi de çok benzetiyorum birbirine. İkimiz de birazcık egoistiz. Kendini en iyi olarak gören insanlarız ve en iyi olmak için canını bile verebilecek insanlarız. O yüzden burada Ronaldo var. Messi, Messi'yi daha çok severim ama Ronaldo gerçekten inanılmaz bir karakter. O yüzden hastasıyım yani. Neyse devam edelim. Monitörler, burada Philips'in bir oyuncu monitörü var. Yine ekrana gelecek. Burada iki tane kocaman monitör var. Bu yeni bilgisayar aldım ben. Bir ufak giriş sorunundan dolayı şu anda bu kullanılamıyor. Burada bir hata yaptım. Sizi bilinçlendirmek istiyorum. Bu ikisi de otuz iki inç monitörler. Burada yaptığım hata şu. Ben dedim ki benim bir tane zaten monitörüm vardı eskiden. İki tane güzel monitör daha alayım dedim. Onları da büyük alayım ki Premiere'de edit yaparken, Photoshop yaparken iyi olsunlar, bana güzel yardımcı olsunlar diye düşündüm. Ve gittim aldım. Yaptığım hata şu. Büyük monitör aldığınızda bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen boyutunda almayın. Ben öyle bir hata yaptım. Eğer yirmi yedi inçten daha büyük bir monitör alacaksanız kesinlikle en az iki K olmalı. Böyle yaklaştıkça siz piksellerini sayabiliyorsunuz yani. Renk olarak çok güzel. yetmiş beş hertz. Ama dediğim gibi piksel yoğunluğu gerçekten o kadar iyi değil. Yaptığım bir hataydı bu. Size belirtmek istedim. Büyük monitör alınacaksa iki K alınacak. Lütfen unutmayın. Hop, videonun içinden çıktık. Bilgisayar özelliklerinden bahsetmeyi unutmuşum. Çok kısa bahsedeceğim. R T X üç bin seksen bir ekran kartım var. on altı gigabayt RAM'im var. Asus TUF Gaming X beş yüz yetmiş Plus anakartım var. Ve işlemci olarak da şurada görüyorsunuz A M D Ryzen yedi üç bin yedi yüz X bir işlemciye sahibim. Bilgisayarım böyle nasıl <laughs> bahsetmeyi unutmuşum ben de bilmiyorum. Burada bir tane kedi var bu arada, onu da <laughs> araya sıkıştırayım. Videoya devam edebiliriz. Burada bir zeka küpü var. Bunu gerçekten çok istiyorum çözmeyi. Çok da az kaldı. Öğrenmek üzereyim. Burada benim ilk mikrofonum var. İlk göz ağrım kendisi. HyperX Quadcast. Hala çok kaliteli bir mikrofon ve hala bilir. Ama ben daha kaliteli mikrofonlara geçtiğim için bu, bu bilgisayarda kaldı. Burada oyun oynuyorum ben. Oyunlarda arkadaşlarımla konuşmama yarıyor. Oyunlarımı da göstereyim. Bu arada bilmeyenler olabilir. Ona da şöyle bir açıklık getirelim arkadaşlar. Ben eski profesyonel sayılabilecek bir oyuncuyum. Fortnite'ta ülke sıralamasında birinci olmuşluğum da var. Yani eskiden e-sporcu olmak istiyordum. Gelecek planım da oydu. Oyun oynamayı hala çok seviyorum. Her ne kadar çok az oynasam da. Oyun oynamayı seviyorum. Arada soruyorsunuz oyun oynuyor musun diye. Oynadığım en iyi oyun Red Dead Redemption'dı. Şu sıralarda Resident Evil dördün remake'ini, yani tekrardan yapılmış olan versiyonunu oynuyorum. Ama Red Dead Redemption'ı oynadığımda gerçekten ağlamıştım finalinde.
Şimdi çok spoiler vermeyeyim. Bak yine dalıp gittim uzaklara. Öyle yani Red Dead Redemption'ı öneririm. Kesinlikle bakın ona. Burada C L O'nun kumandası var az önce gördüğünüz gibi. Burada fazladan bir telefon var. Samsung Galaxy A on iki mi neydi, ekrana yazacağım. İşte o oyunları oynadığım M S I'ın bir gamepad'i var. Gamepad mi deniyordu buna? Joystick mi deniyordu? Öyle bir şey. Ekrana koydum. Telefonumun şarjı var. <laughs> Burada, burada bakın ne var. Bu normalde bakın şurada bir çip boşluğu var. Kredi kartınızadır, kimliğinize <laughs> takabildiğiniz bir eklenti o. Ben telefon kılıfına takmıştım. Hatta bir videomda da görünmüş. İnsanlar bayağı gülmüşler ona. Burada bir koltuk var. Şurada da bir ısıtıcı var. Bu koltuk, hatta önce şundan mı bahsedeyim? Yok, bundan bahsedeyim. Ben bunu açıyorum. Ben bu odada uyuyorum bu arada. Bu koltukta uyuyorum hatta. Şaşıracaksınız <laughs> biliyorum ama. Bu yatak olabiliyor. Yastıkları alıp şuraya koyuyorum. Açıp uyuyorum. Yani hayatım dediğim gibi benim bu birkaç metrekare içinde geçiyor. Birkaç metrekareyi kullanarak bütün ülkeye ulaşabiliyorum. Çok da memnunum aslında halimden. Bütün amacım şu an geleceğimi kurtarmak. O yüzden rahat uyumaktır, konforlu bir evdir, konforlu bir yataktır. Umurumda değil açıkçası. Hatta yani beni takip edenler bilir ki benim yani maddi durumum bayağı kötüydü önceden. O maddi durumumun çok kötü olduğu evde oturuyorum hala. Daha taşınmadık. Ama çok yakın zamanda muhtemelen taşınacağız. Hatta taşındıktan sonra ben kendim ayrı bir eve çıkacağım. Yani ailemi daha iyi bir konuma getirdim mi? Getirdim. Öyle yani. Hala burada uyuyorum. Burada siyah perdeler var. Bu siyah perdelerin olayını biliyorsunuzdur ama ben yine de açıklayayım. Bu siyah perdeler güneş ışığını kesiyor. Sabahları da benim bu odada ışığı kontrol edebilmemi sağlıyor. Neden güneş ışığını istemiyoruz? Aslında dünyadaki en iyi ışık kaynağı güneştir. Videolarda da en iyi o çıkar ama dünyadaki en iyi ışık kaynağı olduğu gibi dünyadaki en zor ışık kaynağı da güneştir. Çünkü sürekli konumu değişir, önüne bulutlar geçer, yumuşaklığı, sertliği değişir. O yüzden kontrol edemezsiniz yani. O yüzden biz direkt böyle siyah perdelerle güneşi engelleyerek kendi ışıklarımızı kontrol edebildiğimiz, kendimizi daha iyi aydınlatabildiğimiz bir konuma getiriyoruz video çektiğimiz ortamı. Bu kadar. Burada bir ısıtıcı var. Bu odadaki klimayı çalıştırmıyoruz. Çok eski bir şey zaten. Sadece bununla ısınıyorum. Gayet güzel. Yine bunu da ekrana koyacağım. Niye öyle bir tekme attım onu ben de bilmiyorum. <laughs> Ekrana koyacağım bunu. Burada prizler var, ev terliği var falan. Yani bu kadar. Şu mikrofon. Bundan önce benim bir mikrofonum daha vardı. Onu da göstereyim. Evet. Arkadaşımız bu. Bu da çok güzel görünen, çok ağır, çok kaliteli bir mikrofon. Shure M V yedi B miydi? M yedi B miydi? Öyle bir marka modeli vardı. Çok beğenerek aldım. Hala da çok güzel. Yine pahalı bir mikrofon. Hatta bundan da birazcık daha pahalı sanırım ama tam istediğim sesi bana verebildi mi? Yani verebildi ama bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim, öneririm. Ama bir podcast mikrofonu alacaksanız bence, yani benim fikrimce tercihiniz Rode PodMic olmalı. Ben daha iyi bir mikrofon olduğunu düşünüyorum zaten. Çoğu kişide bu var. Oğlum güzel oldu mu lan? Yapabildik mi? Ya ilk defa böyle tamamen amatör görüntülerle kameraları kurmuşum şöyle. Böyle bir video çekiyorum. İyi oldu mu kötü oldu mu bilmiyorum. Gözümden kaçırdığım şeyler oldu. Şurada spor çantası var. <laughs> Böyle üstün körü göstereyim ama samimi olduk yani. Şöyle şeyler var mesela. Tripodlar var. Tripodlardan hiç bahsetmedim. O zaman isterseniz gelin şöyle buraya kurduğum ve buraya kurduğum o kameralardan bahsedelim. Çünkü kameralar inanılmaz. Burada size çok güzel tavsiyeler vereceğim. Çok güzel önerilerde bulunacağım. Geçelim kameralara.
Evet, gelelim kameralara. Sürekli soruyorsunuz dostum hangi kamerayla çekiyorsun, nasıl bu kadar kaliteli oluyor diye. Bugün o görüntüleme cihazlarından size birazcık bahsedeceğim. Benim kullandığım iki tane kamera var. Birincisi ana kameram Fujifilm X H iki S, ikincisi yan kameram Fujifilm X S yirmi. Instagram'daki son iki videomda sadece bu ana kameram. Onun dışında yaklaşık dört aydır falan bu kamerayı kullanıyorum. Bu kamera gerçekten inanılmaz bir kamera bu arada. Ama öncelikle X H iki S'e bakalım. X H iki S bence Fujifilm gibi bir dünya devinin amiral gemisi. Bu kamera inanılmaz bir kamera. İşlemcisiyle, sensörüyle sinema kameralarına bile kafa tutabilecek güçte bir kamera. Bu videoda bu iki kameranın çok detaylı incelemesini yapmayacağım. Sadece iyi özelliklerinden, anlatılması gerekenlerden birazcık bahsedeceğim. Detaylı inceleme için Ozan abinin Ozan Siyahin videosunu ekrana bırakıyorum. O videoda çok detaylıca inceliyor. Hatta X H iki S ile kıyaslıyor. Şimdi benim samimiyetime inandığınızı düşünüyorum şu zamana kadar. Ben zaten bu kameraları bu bir markalı işbirliği olmasaydı da alacaktım. İşbirliği öncelikle. Dediğim gibi zaten alacaktım, zaten kullanacaktım. Tercihim bunlardı. Ama Fujifilm'e ulaştım ve bu kameraları temin etmemde bana yardımcı oldular. Neden alacaktım? Açık konuşalım arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz ve ekonomik problemler baş göstermiş durumda. Ve bu problemler herkes için problem. Ben de bir kamera alma araştırmasına girdiğimde, size de öneririm bunu, bir şey alacağınız zaman dibine kadar araştırın diye. Bütün yollar bende X S yirmiye çıktı. Hatta şöyle takayım, yanımızda dursun. Söylediğim gibi araştırmalarım sürekli beni X S yirmiye çıkardı. Çünkü bu öyle bir kamera ki zaten çok yeni nesil, altı ay falan oldu çıkalı, iki bin yirmi üç içerisinde çıktı. Çok fazla özelliğe sahip, çok teknolojik, onun dışında vaat ettikleri fiyatına göre inanılmaz. Bu kamera amatörlerin sorununu birebir çözebilecek bir kamera. Bunun yanında profesyonel ihtiyaçlara çözüm verebilecek bir kamera aynı zamanda. Çok kaliteli fotoğraf çekmesinin yanı sıra çok kaliteli video çekebiliyor. Yani mucizevi bir kamera anlayacağınız. Söylediklerimle doğru orantılı olarak şunu düşünebilirsiniz ki ben öyle düşünerek aldım yani. Ben bir kamera alacağım, bu işlere yeni başladım. Amatörken çok güzel fotoğraflar ve videolar çekmek istiyorum. Ama kendimi geliştirdiğimde, işimi geliştirdiğimde, sanatımı geliştirdiğimde aynı kamerayı kullanarak çok profesyonel, çok kaliteli fotoğraflar çekmek istiyorum. Yani hem amatörde hem profesyonelde bütün sorunlarımı çözebilecek tek bir kamera istiyorum diyorsanız eğer, bunu birine söylerseniz size ne der? Ketçap mayonez de olsun mu falan der. Ama X S yirmi demez çünkü X S yirmi bunu yapabiliyor. Oldukça küçük ve hafif bir yapısı var aynı zamanda. Bu kadar küçük olmasına rağmen Full H D'de iki yüz kırk kare, dört K'da altmış kare, altı nokta iki K'da ise otuz kare çekimler yapabiliyor bu canavar. Ve içerisinde hazır mısınız? X H iki S ile yani abisi ile, bu amiral gemisiyle aynı işlemci var. Bu şekilde otomatik fokus anlamında, netlik yakalama ve takibi anlamında abisine kafa tutabilecek bir seviyeye getirmişler. Ve yarı yarıya daha ucuz. Dostlar biliyorsunuz artık çok küçük kitlelere hitap etmiyorum. Bayağı sosyal medyada ilerledim ve hani kaliteli olmam gereken bir yerdeyim. Tek bir kamera alacak olsaydım eğer bütün bu işlerimde gelebileceğim en üst noktada bile bu gayet yeterliydi benim için. Videoda da bahsettiğim gibi bu daha profesyonel işler için, yani sosyal medya içerik üreticileri için Bu biçilmiş kaftan. Zaten içerisindeki mod tekerleğinde Vlog modu var. O Vlog modunu açtığınızda kamera kullanmayı hiç bilmeseniz bile bütün detaylarını, bütün ayarlarını, shutter'dır, F değeridir, I S O'dur hepsini kendisi ayarlıyor. Size sadece bunu ayarlayıp, zoom'u ayarlayıp çekim yapmak kalıyor. Bu profesyonellik yolculuğumda, sosyal medya yolculuğumda, içerik üreticisi yolculuğumda Fujifilm X S yirmi ve Fujifilm X H iki S benim en yakın iki arkadaşım. Bu iki arkadaşımın detaylarına bakmanız, fiyatını incelemeniz için açıklamaya bu ikisinin de Fujifilm Türkiye linklerini bırakıyorum. İnceleyebilirsiniz. Evet oğlum, yapabildik mi lan? İlk defa böyle elime telefonu alıp sağa sola kamera kurup böyle amatör görüntüler çektim. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama bence samimi olduğunu düşünüyorum. Gözümden kaçırdığım bir sürü şey <laughs> görüyorum şu an. Mesela şurada üç tane çekmece var ama içi kablo yığını, boş yani. Burada bir çanta var. Bu çantayı göstereyim. Bu çanta kilitlenebilen, su geçirmeyen, şarj girişi olan inanılmaz bir çanta. Çok beğenerek aldım. Laptopla dışarı çıktığım zamanlarda yanımda götürüyorum. Burada Govee'nin bir ışığı var. Bak mesela gözümden <laughs> kaçırmışım bunu anlatmayı. Bu önemli halbuki. Govee'nin çok güzel bir arka plan ışığı var. Sürekli arkamda zaten, bunu biliyorsunuz. Çok güzel bir ışık. Çok kaliteli bir ışığı var. Oğlum ne kadar iyi lan. Telefonla istediğiniz rengi alabiliyorsunuz. Bu da ambiyans için, yüz aydınlatması için bile iyi oluyor bu yani. O kadar kaliteli. Şurada spor çantam var. Spor çantamın arkasında bir kutu var. O da bu Godox'ların kutusu. on dört Pro Max benim için çok anlamlı. Hala değiştirmedim. on beşe geçme gibi bir planım yani bilmiyorum, olabilir. Yakın zamanda geçebilirim. Neden olmasın. on dört Pro Max'i de şu yüzden almıştım. Ben ilk dediğim gibi bir telefonla hayatımı kurtardım. Ben sadece bir telefonla buralara kadar geldik. Bu ekipmanları alabildik. İlk kazandığım paraları biriktirerek artık dedim ki ben bir telefon alayım. Hem güçlü olsun, hem kamerası iyi olsun, hem sosyal medyada işime yarasın. O da o zamanların en iyisi olan on dört Pro Max oldu. Aldım. Çok da memnunum. Hala kullanıyorum. Yani kötü olmasın bir zahmet. seksen bin lira lan. seksen bin lira nasıl bir <laughs> telefon olabilir? seksen bin lira. Kaç asgari ücret ya? Oğlum biz bundan ne alıyorduk ya? Araba alıyorduk. B M W falan alıyorduk. Bak yine geldik bu konuya. Başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Böyleydi arkadaşlar. Ya bahsetmem gereken birkaç şey var size. Görüyorsunuzdur zaten, şunu çekeyim. Yani gördüğünüzde bu işe başlamak için gözünüz korkabilir. Çünkü yani yüz binlerce lira bu oda. Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Özellikle teknoloji çok pahalı. Şimdi ben bu kadar şeyi aldım. Bu kadar şey gerektiği için almadım aslında. Bunun sebebi şuydu. YouTube yarın bir gün biterse, ki biteceğini düşünmüyorum ama bir şekilde bu işler benim elimden alındı. Instagram'ım yok, TikTok'um yok, YouTube'um yok diyelim. Bu ekipmanlar bende ve bu ekipmanlarla ben tekrardan yeni bir iş yapabileyim diye bende. Yani bunlar benim yatırımım aslında. Birikmiş o kadar param yok benim. Arabam yok. Sadece bir elektrikli bir motorum var ayağımı yerden kessin diye. Dediğim gibi gözünüz korkmasın. Bu iş sadece bir telefon, bir yaka mikrofonu, basit bir yaka mikrofonu. Hatta onu da önereyim size. Boya M bir. beş bin beş yüz liraya aldığım bir telefonum vardı. Ona taktığım bir mikrofondu o. Boya M bir ile geldim buralara. Sonra işte yavaş yavaş büyütüyorsunuz, ışığı satın alıyorsunuz, şunu satın alıyorsunuz. Ama her şey ufak bir ekipmanla başlıyor.
Ufak bir adımla, ufak bir kıvılcımla. O yüzden gözünüzü korkutmayın. Gidin basit bir ışık alın, basit bir mikrofon alın. Mikrofon alın ama. Basit bir telefonla, ki şu an bütün telefonlar aslında iyi çekiyor bence. Bütün telefonlar dört K çekebiliyor. dört K olmasa bin seksen p çekebiliyor, otuz F P S çekebiliyor. Yani bunu değerlendirin. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde başarılı oldum. Başarılı olan çoğu kişi de çok düşük ekipmanlarla başarılı oldular. Sonradan böyle bir istasyona geçebiliyorsunuz. Şu an her işi yapabileceğim bir ekipman var altımda. Başarı kalbi olmasa bile belki de para kazanmaya devam edebileceğim kadar iyi mikrofonlar, iyi kameralar, iyi bilgisayarlar var burada. Bu açıklamayı yapmayı gerçekten kendime borç bildim yani. Oğlum biz bunu tanıtmadık ya. Hawk'ın <laughs> kaliteli bir koltuğu var burada. dört bin liraya almıştım. Memnunum, güzel, rahat. Sırt ağrılarım vardı. Bunu aldıktan sonra sırt ağrılarımın azaldığını söyleyebilirim. <laughs> Bu da araya sıkışmış olsun. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Lütfen bu kanalda ne izlemek istediğinizi, ne öğrenmek istediğinizi bana belirtin. Yorumlarda yazın. Şunu öğrenmek istiyorum. Işıklandırma, nasıl kaliteli ses alınır, nasıl kaliteli video çekilir, nasıl vlog çekilir, YouTube'da nasıl büyünür gibi bütün isteklerinizi bana lütfen yorumda yazın. Böyle efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hatamız, bir kusurumuz, bir sürçülisan ettiysek affola. Kendinize dikkat edin ve ilk adımı lütfen atın. Allah'a emanet olun. Selametle.